Kreşlerle ilgili değil bizim gönderdiğimiz yazı demiştiniz ama İmamoğlu da e, Sayın Özgür Özel de yazıyı göstererek kreşlerle ilgili dedi. E, bu süreçte nasıl bir e, şey yürütülecek?
Şimdi
Kreşlerle ilgili midir yazı? Önce oradan başlayayım isterseniz.
önce şunu söyleyeyim ben. Sayın İmamoğlu'nun <clears throat> Türkçe okuduğunu anlayabilme yetisi olsaydı iyi bir üniversite kazanırdı. Hiç böyle katakulliye gerek kalmadan doğru düzgün bir üniversite bitirirdi. Demek ki okuduğunu anlama problemi var. Bu net. Zaten üniversite tercihiyle ilgili süreçte de yaşananlar bunu gösteriyor. Türkçe okuduğunu anlama konusunda özürlü bir arkadaş. Ona iyi bir Türkçe kursu almasını tavsiye ederim. Bu birincisi. İkincisi, birlikte hareket ettiği terör gruplarının dilinden esinlenmiş olacak ki hukuk devletinin kurallarına meydan okuyor. Bu anladığım kadarıyla Ekrem İmamoğlu'nun yönetim tarzı. Takdir kendisinindir. Biz hukuk devletinin prensiplerine göre yaşıyoruz. Hukuk devletinin gerektirdiği şeyleri de yapıyoruz. Şimdi Sayın Özgür Özel'in tartışmaya girme biçimi de çok tuhaf. Ben daha önce de söyledim. Özgür Özel'e gerçekten acıyorum. Şimdi diyor ki şuursuz laiklik tartışmasını başlattı. Bir kere bu şuursuz kavramını kendisine iade ediyorum. Şuursuzluk nedir? Şuursuzluk partisinde olan bitenden, partisinin tarihinden haberdar olamamak demektir. Şimdi laiklik tartışmasını eğer şuurlu olsaydı, partisinde ne olup ne bittiğini bilebilseydi, laiklik tartışmasını benim başlatmadığımı görürdü. Laiklik tartışmasını kimin başlattığını görmek istiyorsa on dört Kasım Plan Bütçe Komisyonu'ndaki bakanlığımız bütçesinde Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin şov yaparcasına ellerinde cep telefonlarıyla taraftarlarına şov mahiyetinde laiklik açıklamaları üzerinden benim cevap verme hakkım doğduğunu ve bu hakkı cumartesi günü verdiğimi görürdü. Dolayısıyla partisinde, hadi partisinin tarihini bilmiyor, partisinde olan bitenden haberdar değil, haberdar olmadığı için de ben onu şuursuzlukla itham ediyorum. Ben diyorum ki asıl şuursuz burada varsa sizsiniz. Çünkü partinizin içinde kimin ne konuştuğunu, kimlerin neler söylediğini bilmiyorsunuz. Haberiniz yok. Bilmeden yükleniyorsunuz. Ya bilmiyorsunuz ya bilerek bunu yapıyorsanız eğer ona bir şey demiyorum. Benim yorumum da şu: Özgür Özel parti içerisindeki genel başkanlık mücadelesinde içinde düştüğü zor durumun farkında değil. Ona tavsiyem şöyle sakin bir kafayla partisinin içindeki kendisine yönelik eleştirileri, tartışmaları, kendi pozisyonuyla ilgili tartışmaları bir göz önüne alsın. Kendi